Merhabalar. Ee, okuyorum yorumlarınızı hep her yayından sonra. Ee, bıraktığınız yorumları okuyorum yani. Şey diyenleriniz var işte hep konuk alıyorsun, yayını bedavaya <laughs> getiriyorsun. Konuklar konuşuyor, e, savsaklıyorsun demişsiniz. Sizi mi kıracağım? Tamam o zaman. Almayız konuk. Burada kendi kendimize gündemi değerlendiririz. Biz bize konuşuruz. Ne olacak yani? E, Yetkin Bey diyor ki, Yetkin Çilingir, bizim ülke aslında mis gibi diyor. Yönetim değişse çorap söküğü gibi gelecek, ülkemizin potansiyeli var diyor. Bilmiyorum tabii yani ama şöyle bir şey var, bu kutuplaşma, yani bir iktidar değişikliği olsa bile veyahut da iktidar bir tür e, şey değiştirse bile, politika değiştirse bile, biraz dilini yumuşatsa bile acaba bu bu kadar ayrışma, bu kadar kutuplaşma, bunun üstesinden nasıl gelinecek? Vallahi hakikaten bilmiyorum. Yani çünkü her konuda kutuplaşıyoruz. Twitter'da da bu yayını öyle tanıttım. Konu bitti, şimdi atlar konusunda kutuplaşıyoruz diye. Ona geleceğim ama önce bu sözde e, Cumhurbaşkanı polemiği meselesi var. Bir dakika, yanlış yazmışım şeyi, hemen düzelteyim. Fazla e, koymuşum. Ne derler ona? Fazla e, tırnak koymuşum. Hemen düzeltelim. Sözde Cumhurbaşkanı polemiği diyelim ve başlayalım. Ne oluyor, ne bitiyor bunu anlatmaya. Madem e, malumunuz bunu C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu kullandı. Sözde Cumhurbaşkanı ifadesini ve iktidar buna gerçekten çok fazla sinirlendi. E, ne oldu bu kadar sinirlenecek ne vardı? Kılıçdaroğlu on Ocak Çalışan e, Gazeteciler Günü'nde konu, konuyla ilgili konuştu. Dedi ki basın ilan kurumu bir anlamda basın infaz kurumuna dönüşüyorsa oturup düşünmemiz gerekiyor. Nasıl bir demokrasi ve nasıl bir medya yaratmak istiyorlar? Yine iki bin yirmi yılında Türkiye'de bir ülkenin sözde Cumhurbaşkanı bir gazeteyi doğrudan hedef gösterip ben o gazeteyi okumuyorum, siz de satın alıp okumayın diye çağrı yaparsa orada medya üzerindeki vesayeti ve baskıyı düşünün diye konuşmuştu. Neyi kastediyor Kemal Kılıçdaroğlu? Sözcü gazetesinin yaptığı manşet işte iki bin yirmi yılını tanımlarken iki bin yirmi işte felaketlerle anılan bir yıl olacak diye bir manşet hazırlamıştı. otuz bir Ocak'ta yanılmıyorsam ya otuz bir Aralık'ta ya da bir Ocak'ta Sözcü gazetesi ee, ve olan belli başlı olayları dizmiş. E, arasına Ayasofya'nın açılışını da koymuş iki bin yirminin belli başlı olayları arasına. E, iktidar e, mensupları da şöyle yorumladılar. Sözcü Ayasofya'nın camiye dönüştürülmesini, cami olarak tekrar açılmasını bir felaket olarak nitelendiriyor dediler. Sözcü bunu kastetmediğini söyledi ama genel söylem bu. E, ve Cumhurbaşkanı Erdoğan da ben Sözcü gazetesi okumuyorum, siz de para verip okumayın demişti. Kemal Kılıçdaroğlu da bunu eleştiriyor. Kemal Kılıçdaroğlu sözde Cumhurbaşkanı deyince vay sen misin sözde Cumhurbaşkanı diyen. Bir kere Cumhurbaşkanı Kemal e, Cumhurbaşkanı Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu için bir milyon liralık bir tazminat davası açtı. O enteresan. Fakat onun dışında herkesten çok sert tepki var.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar konuşmuştu mesela bununla ilgili. Ee, Cumhurbaşkanı'na sözde Cumhurbaşkanı demek bu asil milletin iradesine, binlerce yıllık köklü geçmişe sahip ülkemizin değerlerine, demokrasimize ve T S K Başkomutanlık makamına saygısızlık e, demişti Hulusi Akar. Bugün yine böyle bir enteresan açıklama AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'ten geldi. Kılıçdaroğlu Cumhuriyetimizin değerlerine ve makamlarına saldırmaktadır. Kılıçdaroğlu'nun sözleri Cumhuriyetimiz ve milletimiz nezdinde yok hükmündedir diyor. Şimdi <laughs> burada iktidar mensupları şunu söylüyorlar tabii ki, Cumhurbaşkanlığı bir devleti de temsil makamı diyorlar. iki bin on yedide sistem değiştiği için o kafa karışıklığı sürüyor. iki bin on yedide biz işte Türk tipi başkanlık denen bu sisteme geçtik. Ee, Cumhurbaşkanı'nın tek kişinin her şeye karar verdiği ve hiçbir denge denet mekanizması olmayan bu sisteme geçtik. Ee, eskiden iki bin on yedi öncesinde işte parlamenter sistem varken bir başbakan oluyordu. Cumhurbaşkanı da aslında planlanan, hesaplanan oydu, yani sistem onun üzerine kuruluyordu. Cumhurbaşkanı da tarafsız bir figür. Hani devleti temsil eden bir dengeleyici figür, bir devlet temsilcisi olarak e, bulunuyordu ve bu yüzden de Cumhurbaşkanı'na hakaretin cezası var. İşte eski yasalardan geliyor çünkü Cumhurbaşkanı devleti temsil ediyordu ama Cumhurbaşkanı oyla seçilen bir kişi değil. E, partilerin mecliste anlaşarak, üzerinde anlaşarak, hani bipartisan deniyor ya, partiler üstü seçilen bir kişi oluyordu Cumhurbaşkanı. Sistem böyleydi. Şimdi sistem değişti. Cumhurbaşkanı artık devletin temsilcisi mi? Aslında değil. Devletin temsilcisi nasıl olabilir? Çünkü tarafsız değil. Cumhurbaşkanı seçiliyor ve bir parti genel başkanı. Yani bir partili bir partili birisi. Yani Türk tipi deniyor ya, Türk tipi aslında şimdi böyle e, işte mesela Ömer Çelik, Hulusi Akar, e, Kılıçdaroğlu devleti küçümse diye getiriyorlar. Ama burada devlet değil ki söz konusu olan, seçilmiş bir politikacı aslında. Çünkü kafa karışıklığı oradan geliyor. Hani iki bin on yedide sistem değişti, tamam. E, keyfe göre kimi yasalar değiştirildi buna göre, kimi yasa değiştirilmedi. Şimdi hala e, bir parti e, genel başkanı olmasına rağmen Cumhurbaşkanı, bunu unutun siz, Cumhurbaşkanı devletin temsilcisi muamelesi yapacaksınız diyor iktidar. Burada bir kafa karışıklığı oluyor. Yani hem bir tek o zaman nasıl olacak? Yani o zaman ya partili olmaması gerekir. Çünkü bir siyaset üstü figür değil ki Cumhurbaşkanı şu anda. Siyasetin ta kendisi aslında bakacak olursanız. Yani karışıklık mesele burada başlıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan peki ne diyor? Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Ankara Geleneksel Sporlar Tesisi açılışını yaptı. Yalnız bu tesis bir buçuk yıl önce açılmış. Bilmiyorum, açılış töreni bugün yapılmış. Hayırlı uğurlu olsun. Neden, ne kastediyoruz? Geleneksel sporlar. İşte at, ok, güreş. Zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan da şöyle demiş. At, ok, güreş sadece bu üç spor dalı dahi binlerce yıllık Türk tarihini anlatmaya yetecek zenginliğe sahiptir. Evet, bu biz hani Türk tarihinde at çok önemli, at işte çok önemli bir yer tutuyor diyoruz hep, işte bu okçuluk falan diyoruz da İyi de yani o, <laughs> o dönemin ulaşı zaten. Hatta üzengi Araplar buluyor. Ee, bazı Türklerin bulduğu da söyleniyor. Bu konuda tarihi belgeler farklı farklı. Herkes at kullanıyor. Yani herkesin at önemli. Herkesin, bütün milletlerin tarihine gidip baktığınız zaman at önemli. Yani bugün nasıl araba varsa o gün de at var. İlginç ama Türklerin böyle bir şeysi vardır. Bu at meselesinin sahiplenmesi söz konusu. İşte bizim at, ok, güreş. E, güreş ona bakarsanız e, e, Roma İmparatorluğu. At, ok, güreş Türkiye'yi anlatır. At, ok, güreş Roma İmparatorluğu'nu da anlatabilir yalnız. At, ok, güreş Pers İmparatorluğu'nun da simgesi olabilir. Yani dönüp baktığınız zaman güreş de mesela Pers İmparatorluğu'nda işte önemli bir spor, tarihi bir spor. İranlı güreşçiler aynı şekilde. Hakeza Roma'da yani aslında. Neyse ilginç yani e, böyle bir aslında burada böyle bir spor milliyetçiliği değil mi? Spor milliyetçiliği var. E, bir yeniden kimlik inşası çabası var. E, zaten hani bu e, kullanılan bir söylem, hani iktidar ve iktidar çeperi, çeperindeki yapılar tarafından işte Cumhuriyet bize e, zorla başka bir kimlik giydirdi. O bizim gerçek kimliğimiz değil, gerçek kimliğimiz bu. Bir dönem işte biraz daha böyle İslam'a dayanan, daha ümmetçi, e, biraz daha kökenini işte İslam'da, İslam coğrafyasında arayan bir yeni kimlik arayışı söz konusuydu. Bir söylem analizi aslında kitabı yazılabilir. Şimdi ise biraz daha pre-İslam dönemine yönelik hep referanslar vermeye başladı iktidar ve iktidar çevreleri. Mesela bu Cum- aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da orada at, ok, güreş, işte o eski yani pre-İslam dönemindeki işte göçebe Türkler, o dönemin kültürü biraz daha ona yönelik bir yeniden kimlik inşası çabası söz konusu. Şimdi şöyle bir şey de söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan bu Ankara Geleneksel Sporlar Tesisi açılışında. Külliyedeki karşılama törenlerimizde atlı bir birliğin yer almasını da sağladık. Bundan bile rahatsız oldular diyor. Şimdi e, Beştepe'de saray açıldıktan sonra ya da işte külliye açıldıktan sonra aslında bu atlı tören öncesinde geldi. Onu hemen anlatayım, çok net hatırlıyorum çünkü üzerine haberini yapmıştık. Aslında e, Cumhurbaşkanı on birinci Cumhurbaşkanı Gül döneminde bu atlı karşılama geldi. Eski Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nde uygulanmaya başlanmıştı. O da aynen şöyle olmuştu. Bunu Google'layıp bulabilirsiniz. Yanılmıyorsam Sayın Gül Danimarka'ya gitmişti eşiyle beraber ve orada devlet töreniyle karşılanmıştı. Danimarka'da da böyle bir geleneksel atlı karşılama varmış. At çünkü bizim tarihimizde değil, herkesin tarihinde olan bir şey. Bu atlı karşılama töreni de orada Cumhurbaş- Cumhurbaşkanı Gül'ün çok hoşuna gitmişti. Ee, hakikaten haberini yaptığım için çok iyi hatırlıyorum.
Ee, ve Gül, Sayın Gül bunu çok beğenmişti. Demişti ki Türkiye'de de böyle bir şey yapılsın. E zaten Ankara'da da Süvari Birliği vardır bizim. E, Kara Kuvvetleri altında Süvari Birliği. O Süvari Birliği ile beraber e, böyle bir atlı karşılama töreni başlatılmıştı. Bu Cumhurbaşkanı Erdoğan zamanında başlatılmadı aslında. O dönemde biraz ya ne alakası var, biz niye Danimarka'dan böyle bir şey kopyalıyoruz diye konuşulmuştu. Fakat işte bu külliyeye, Beştepe Saray'a taşındıktan sonra bu şöyle değiştirildi bu atlı karşılama. Şimdi yol çok uzun. Ee, işte bir devlet hükümet başkanı geliyor, epeydir gelmiyor. Onun için çok da görmüyoruz. Devlet hükümet başkanı öyle yani ağırlığı olan bir devlet hükümet başkanı gelmediği için hani böyle önemli birisi gelince canlı yayınlanır ya. İşte araba içerisinde geliyor söz konusu devlet hükümet başkanı, atlı birlik karşılıyor ve onu Beştepe'ye kadar götürüyorlar. Yol çok uzun, böyle dakikalarca sürüyor atlarla gelinecek diye falan. Çok uz- uzun süren bir şey, yani törenin çok uzun süren bir e, kısmı e, oldu atlı birlik karşılaması. Böyle yani bunu diyor herhalde Cumhurbaşkanı Erdoğan, diyor ki atlarımızı da beğenmediler, kıskandılar diyor. Konu bitti yani, şimdi atlar konusunda kutuplaşacağız. O kadar yani artık. Konu kalmadı madem, atlar konusunda e, kutuplaşalım <laughs> diye bir çaba var. Bakalım bir at tartışması başlayacak mı? Hep beraber onu göreceğiz. Bu arada e, sizden gelen yorumlara da bakıyorum bir yandan. Yazmaya devam edebilirsiniz. Şimdi e, gelelim asıl dış politikaya. Böyle iç politikada biz bu tartışmalarla işte atmış efendim sözdeymiş falan boğuşuyoruz ama asıl önemli gelişmeler dış politikada. Bugün Dışişleri Baka- Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu e, Avrupa Birliği Büyükelçileriyle e, bir araya geldi Çankaya Köşkü'nde ve Türkiye'nin A B vizyonunu anlattı. Bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan da söylüyor. Türkiye'nin işte e, vizyonu A B'dir, A B üyeliğidir, Türkiye geleceğini A B'de görüyor diye. E, Mevlüt Çavuşoğlu da reform sürecinde kararlıyız demiş Avrupa Birliği Büyükelçilerine. Reform gündeminde kararlıyız, Avrupa Birliği bize destek olmalı demiş. E, acaba büyükelçiler ne dediler, nasıl tepki gösterdiler merak ediyorum. Ben bu konuyla ilgili biraz da bir kulis bilgisi almaya çalışıyorum. E, daha dönmemiş büyükelçilerin bir kısmı bu toplantıdan, onun için alamadım ama alır almaz ya tweet atarım ya da yarınki videoya koyarım. Yarınki videoda bu konudan bahsederim. Merak ediyorum acaba bu e, inandırıcı bulundu mu Avrupa Birliği Büyükelçileri tarafından? Çünkü Türkiye birdenbire şimdi hani tamam geçmişi sildik, hadi yallah reform yapacağız, artık Avrupa Birliği sürecinde kararlıyız. Böyle bir söylem kullanmaya başladı ama nasıl bir reformdan bahsediliyor? Şu zamana kadar gelen bilgiler şu yönde: bir takım düzenlemeler yapılacak ama bunlar hani daha ziyade Türkiye'ye yatırım çekmek için, Türkiye'ye gelecek yatırımcının, iş insanlarının önünü açmak için ee, ve hani biraz daha böyle yatırım dostu bir ortam sağlamak için. Yoksa hani burada çok böyle Özgürlükler alanında ya öyle bir sinyal yok. İşte basına yönelik yapılan açıklamalar, e, en son hükümetten gelen işaretler, yani böyle basına, özgürlüklere yönelik bir reformdan bahsedilmiyor. Yani böyle bir işaret yok. Sadece yatırım dostu, bundan bahsediliyor. Yani bir yandan e, hükümet ve Cumhurbaşkanı bu kutuplaştırıcı dili, sert dili körük, körüklemeye devam ediyor. Hukukta reform konusunda doğru düzgün bir adım atılmadığını görüyoruz. Ama öte yandan bir yandan da işte Avrupa Birliği, Avrupalı muhataplarını Türkiye ikna etmeye çalışıyor. Ya vallahi reform yapacağız falan diye. Ne kadar ikna edici olacak göreceğiz. Talk is, talk is cheap derler yani. Lafla bir yere kadar, lafla peynir gemisi yürümez. Herkes bir aksiyon, bir adım atılmasını bekliyor. Yani lafla tamam söz, işte biz reform yapacağız demeyle olmuyor tabii ki. Bir adım, adım atılmasını bekliyor. Bakalım Türkiye ne adım atabilecek? Şu belki bir adım olarak görülebilir. Yunanistan'la Doğu Akdeniz konusunda, Ege konusunda istikşafi, yani exploratory diye e, oradan çevrilmiş. Yani keşif amaçlı görüşmeler altmış birinci tur. altmış birinci turda neyin keşfi artık? O da anlaşılır gibi değil. altmış bir kez görüşmüşsün. Bunun daha explore edilecek hali mi kalmış? Yani bunun daha keşfedilecek hali mi kalmış? Neyin keşfi yani? Bu da enteresan. Neyse, istikşafi görüşmeler yirmi beş Ocak'ta başlıyormuş. altmış birinci kez Türkiye ve Yunanistan beraber bir araya gelecek, bir masaya oturacak. Türkiye'nin mavi vatan tezi var malum. Türkiye kendisine göre Libya'daki işte eski hükümetle bir anlaşma yaptı ve Doğu Akdeniz'i işte kendi kafasına göre parselledi. Türkiye şimdi şunu anlatmaya çalışıyor, işte diyor ki Mısır'a, İsrail'e gidip bakın bizim yaptığımız paylaşmada, bizim yaptığımız işte bu parsel hesabında size daha çok pay düşüyor. E, Türkiye'nin planı bu. Mavi Vatan'ın e, işte babaları denilen emekli askerlerin kafasındaki plan bu. Şu anda malum diğer ülkeler kendi aralarında işte Güney Kıbrıs, İsrail, Mısır vesaire, Lübnan, bunlar kendi aralarında bir takım anlaşmalar yapmış ve kendileri Akdeniz'de bir, bir, bir parselleme yapmış durumdalar. Diğer bu ülkeler anlaşmış durumda. Türkiye bunun dışında kalmıştı. E şimdi Türkiye diyor ki ben başka bir parselleme yaptım. E, gelin diyor, e, bakın benim parsellememde daha çok size pay düşüyor. Gelin siz benim parsellememe katılın. Hani benimle anlaşma imzalayını satmaya çalışıyor aslına bakacak olursanız. Bu konuda ikna etmeye çalışıyor. Şimdi fakat Yunanistan'la konuşulmaya, görüşülmeye başlaması Türkiye'nin e, işte Doğu Akdeniz konusunda yumuşamasının bir sinyali olarak görülüyor uzmanlar tarafından. E, Soli Özel'e sordum, ne düşünüyorsunuz dedim bu istikşafi görüşmelerle ilgili. Bu bir e, yumuşama sinyalidir dedi. Bununla ilgili de epey böyle geniş bir yazı yazmış, ona yolladı, onu yolladı. Yani Hükümet bazen böyle e, yeri geldiği zaman, gerektiği zaman inanılmaz bir konuda gerginliği tırmandırıyor. Yani Doğu Akdeniz konusunda veya Yunanistan konusunda öyle bir tırmandırıyor ki gerginliği, savaşa ha girdik ha giriyoruz. Yani Atina'ya biz ha gittik ha gidiyoruz. Ve e, toplumsal dili de ona göre şekillendirmeye çalışıyor. Yani mesela Yunanistan'da gerginlik tırmanıyor ve gerginlik tırmandığı zaman yahu bir dakika kardeşim ne oluyor, bir oturalım konuşalım ne oluyor diyen insanlar hemen vatan haini ilan ediliyor. Hemen işte e, Yunan yardakçısı, işbirlikçi ilan ediliyor ve susturuluyor. E, sal, işte temel işte troll saldırısıyla vesaire e, hükümete yakın basının hedef göstermesiyle insanlar susturuluyor. Hiçbir şekilde rasyonel bir akıl yürütme gerçekleştirilemiyor böyle konularda. Şimdi gerginlik tırmanıyor, tırmanıyor, tırmanıyor. Bu güvenlikçi bir dil hayatımızın her alanına hakim oluyor. Peki, fakat ondan sonra birdenbire de öyle gerekiyor. Şak unutuluyor o mesele. Yani birdenbire bu Doğu Akdeniz falan işte meselesi unutuluyor. Ee, ve ne oluyor? Hemen böyle bir bambaşka. Biz e gideceğiz Yunanistan'da konuşacağız. Tamam artık herkes sussun. Unutuluyor. Yani Allah aşkına şu e, Meis Adası'na e, işte Yunanistan asker çıkardı diye ortalık birbirine girdi. Ortalık yıkıldı. Yunanistan politika değiştirdi mi diye bakın. Meis değil. Ama bakın Allah aşkına açık şey, açık kaynak bunlar. Girin bakın bütün şey Yunanistan küçük böyle Yunan, Yunan şeylerini, haber sitelerini vesaire. Başka pek çok irili ufaklı adaya ara ara Yunanistan yine asker çıkartıyor. Haber bile olmuyor. Hükümet lafını bile etmiyor. Birdenbire o yükselen işte milliyetçi, e, efendime söyleyeyim e, askeri dil birdenbire kaybolmuş durumda. Nereye gitti yani o nereye gitti o dil? Yani şu Meis'e üç beş Yunan askeri çıktı diye ya Allah Yunanistan'a giriyorduk az kalsın. Yunanistan burada tavır değiştirmiş değil ki. Yine irili ufaklı bir takım adalara kendince asker çıkarıyor, bir şeyler yapıyor. Bakanı gidiyor, makanı gidiyor. Kendi kendilerine bir şeyler yapıyorlar. Ne bunların haberi yaptırılıyor, ne bu konuda hükümetten bir yorum geliyor. Şimdi hükümet e, dümeni kırmış durumda. E, Avrupa Birliği reformlar Yunanistan'la anlaşacağız diyor hükümet. Yani enteresan. Durum bu. Ha, gelelim Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerine. Bu konuda da Türkiye'nin şöyle bir tavrı var. Türkiye şöyle düşünüyor. Ya tamam Trump gitti. Şimdi tabii aslında Amerika Birleşik Devletleri'nde inanılmaz bir travma yaşandı kongre baskınıyla beraber. Ee, bunun üzerinde bir podcast hazırlıyorum. Hazırlayınca, hazır olunca Trend Topic'in yeni bölümü, onu da paylaşırım Twitter'dan. Fakat olan şeyi ve sonrasında yaşananları ben bizim on beş Temmuz'a falan benzetiyorum. Yani o kadar derin bir, önemli bir olay olduğu ortaya çıkıyor. Zaten orada gelişmeler birbirini takip ediyor. E, fakat olan şu, şu anda Trump ve Trump'ın etrafındakiler müthiş toksik bir hale gelmiş durumda. Yani nasıl ki hani FETÖ, e, o FETÖ'cü yapılanma Türkiye'de, Türkiye hani devletini, e, devletine zarar veren, Türkiye'de sistemi yıkmaya çalışan, vatandaşa zarar veren bir yapı olarak on beş Temmuz'da on beş Temmuz sonrası tamamıyla kabul gördü. Aynen Trump ve Trump'ın çevresindekiler de bu şekilde. Yani o kongre baskını bir travma yaşattı Amerikalılara.
Ve şimdi Trump'la ilişkili herkes Trump'ı kamuoyu önünde reddetmedikleri sürece toksik bir hale gelmiş durumda hakikaten. Şimdi Türkiye için bundan sonrası aslında kolay olmayacak. Ama Türkiye kolay olacağını düşünüyor anlaşılan. Yani Türkiye'deki tavır şu, hani resmi tavır şu, işte e, devletin etrafındaki tavır şu, devlet şöyle düşünüyor ya da işte bürokratlar neyse. Ya olsun biz Biden'la da anlaşırız falan, ne olacak yani, oradan da bir açık kapı buluruz, bir yol buluruz diyorlar. Çok da kolay olmayabilir. Şimdi en son e, Türk-Amerikalı İş Adamlar Konseyi var. TAİK Başkanı da Mehmet Ali Yalçındağ. Sayın Yalçındağ ile ben daha önce konuşmuştum ve e, Sayın Yalçındağ Biden'a da bir mektup göndermişti. TAİK Başkanı olarak, Türk-Amerikalı İş Adamları Konseyi Başkanı olarak bu mektubun detaylarını da aktarmıştım bir başka videomda. Bu mektupta e, Sayın Mehmet Ali Yalçındağ bir öneride bulunmuştu Biden'a. İşte bir komite kuralım. İlişkili bakanlardan e, meydana gelen, işte Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı vesaire. Bu bakanlar bu S dört yüz meselesi üzerine gelsinler, konuşsunlar. İşte periyodik olarak iki ayda bir, üç ayda bir neyse bu meseleyi çözelim diye bir öneride bulunmuştu. Sayın Yalçındağ'ın önerisiydi bu. Daha sonra e, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da başka bir şekilde bu işte öneriyi dillendirdi. Olacak mı böyle bir komite kurulacak mı, kurulmayacak mı denirken Amerikan tarafından yalanlama geldi. Böyle bir komitenin kurulması şu anda söz konusu değil diye. Şimdi ne olacak? Bu sefer TAİK üyesi, Türk-Amerikalı İş Adamları e, Konseyi üyesi iş adamları Amerikan Büyükelçisi Satterfield'la bir, bir araya gelmişler. Bir online görüşme. E, görüşme sert geçmiş, epey soğuk geçmiş. Yetkin Report'ta Murat Yetkin yazmış görüşmenin detaylarını. Ben de çeşitli TAİK üyelerine sorup ne oldu o yemekte, ne, ne oldu o konuşmada diye e, doğrulattım. Şöyle ki, e, işte hani tabii ki burada iş insanları daha yapıcı bir pozisyonda, e, Türk-Amerikan ilişkilerini toparlayıcı, yapıcı bir pozisyonda işte konuşmak istemişler. Bir üye, Türkiye ile Amerika arasında biz ticareti hani arttırmak istiyoruz. E, ne yapalım bu konuda? Ne yapalım? Sen, siz de yardımcı olun deyince Satterfield dönüp çok sert bir şekilde şunu söylemiş. Kardeşim siz böyle diyorsunuz. Biz Türkiye'nin bu önerilerini ciddiye aldık. Resmi kanaldan yazılı sorduk. on dört ay boyunca cevap alamadık. Türkiye devleti bize cevap vermiyor demiş Satterfield. Açık açık insanların yüzünde ve buz gibi bir hava esmiş. Bu tabii çok çarpıcı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Devletler arası bir yazışma yapılacak ve Türkiye'den cevap gelmiyor. Bu hangi ülkeye olursa olsun. Yani illa Amerika diye demiyorum ama hani bir resmi yazışmanın da adabı vardır. Bir, bir şey soruldu, bir şey yapıldı. on dört ay cevap alamıyor. Düşünebiliyor musunuz siz Türkiye'nin bir muhatabı? Bu son derece anormal bir durum aslında. Burada bir sıkıntı var yani. Ya Türkiye dış politika konusunda kafası mı karışık Türkiye'nin? Ya da kurumlar mı işlemiyor?
Bir acayip biz yani demiş. Yanıt bile alamıyoruz Türkiye'den diyor Amerikan Büyükelçisi Amerika olarak. Bir başka üye de demiş ki ya aslında Türk insanını Amerikalıları sever. Satterfield demiş ki anketler hiç de öyle göstermiyor. Tabii süper böyle bir e, baktığınız zaman, medyaya baktığınız zaman, siyasete baktığınız zaman sadece Amerikan değil müthiş bir Batı karşıtı dil var. Türkiye'de inanılmaz bir Batı karşıtı dil var. Bu da e, aslında işte ben hep şunu söylüyorum, benim düşüncem şu, burada mesele şu. Türkiye yani demokrasi, Türkiye'deki mevcut iktidar demokrasi, memokrasi, insan hakları falan konularında sıkıştırılmak istemiyor. Bu kavramlarla uğraşmak istemiyor. Türkiye'nin ticari olarak Batı'nın bir parçası olmasını istiyor Türkiye. Yani ticaret yapalım, biz boş verin, beni de, bana, bana ilişmeyin, bu demokrasi, memokrasi demeyin bana diyor Türkiye. Bunu da e, bu işte içeride kullandığı bu Batı karşıtı dil ve sözde anti-emperyalist duruşla e, meşrulaştırmaya çalışıyor. Aslına bakacak olursanız bu ve hani ben e, aslına bakacak olursanız durum bu. E, ancak işte Türkiye'de biraz daha ulusalcı çizgide duran pek çok kişinin de bu anlamda ben hükümetin tabiri caizse tuzağına düştüğünü düşünüyorum. Yani burada işte böyle bir anti-emperyalist mazlumların yanında duruşu, duruş bir, bir örtü aslında. Asıl mesele burada Türkiye'nin işte demokrasi, insan hakları e, konusunda regüle edilmek falan istemiyor olması. Yani mesele bu. Burada meseleyi açık koymak lazım. E, bu, bu buluşma epey sert geçmiş. Amerikan Büyükelçisi Satterfield yani Amerikan pozisyonunu böyle koymuş ortaya. Fakat tabii şimdi iş insanları şunu diyorlar. Ya bu Trump'ın atadığı büyükelçiydi. Şimdi Biden başkasını atayacak. Oradan bir açık kapı buluruz, bir yol buluruz, uzlaşırız, konuşuruz diye düşünüyorlar. O öyle olacak mı göreceğiz. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri demişken oradan da küçücük bir <laughs> haber aktarayım, ondan sonra devam edeyim. Bu hatırladınız, bu Q Şaman denilen Amerikan Kongresi'ni basan kişi Jake Angeli, Jack Angeli diye birisi. Ee, kongre baskınına katılanlardan bir tanesiydi. Ne e, Q Şaman neymiş derseniz belki görmüşsünüzdür sosyal medyada. Şimdi bu adam aslında bir oyuncu ama bu QAnon denilen komplo teorisine gönül vermişlerden bir YouTube kanalı da var. QAnon ne derseniz, yani bu Trumpçılar böyle tipler aslında, çok acayip. QAnon bir komplo teorisi şeysi, dizisi mi diyeyim, ne diyeyim? Şuna inanıyor QAnoncular. Demokratlar, e, başta Hillary Clinton olmak üzere Washington D C'de bir pizzacıda çocuk ticareti yapıyor. Aralarında şifreli mesajlaşıyorlar. İşte bunlar çocukları satıyorlar, çocukları istismar ediyorlar. E, ve Donald Trump da seçilmiş bir kişi Tanrı tarafından. E, Trump işte bu çocuk e, istismarcılarıyla, satıcılarıyla mücadele ediyor. Bu insanlar buna inanıyor hakikaten ve hatta böyle bir, e, nereliydi hatırlamıyorum ama Orta Amerika'dan çıkan buna inanmış bir Amerikalı gitti o pizzacıyı bastı o silahıyla. İnsanlar öldü falan. Öyle acayip şeyler oldu yani. Çok acayip. Ya, hakikaten buna inanan insanlar var. Bu adam da, bu Jack, Jack Angeli de buna inanıyor. QAnoncu hem de şaman mı bir şey işte.
E, QAnon'a inananlardan bir tanesi. TikTok kanalı falan da var galiba bu komplo teorisine yer verdiği. Neyse, açmış günlerdir. Gözaltına alındı tabii. Haliyle hakkında, yani kongre baskınına katıldığı için hakkında suçlamalar var. E, fakat Cuma gününden beri galiba ağzına bir lokma bile yemek koymamış. Bunun gerekçesi şu, e, sadece organik şeyler yiyormuş. Bu Angeli, Q Şaman sadece organik, organik olmayan hiçbir şeyi ağzına koyamazmış. Organik yemek verilmediği için de kendisine hiçbir şey koymamış, ağzını açmış. Annesi şikayet ediyor, annesi konuşmuş basına. Diyor ki annesi mahvoldu çocuğum diyor, aç kaldı diyor. Bu da böyle <laughs> enteresan bir enstantane. Peki asıl çok başka konuşulan bir fotoğraf. Bu fotoğrafa da değinmeden geçmek olmazdı. Ee, Putin, Azerbaycan Cumhurbaşkanı ve Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ı karşısına almış. Böyle bir fotoğraf verdirmiş. Sözde barış görüşmeleri bir daha ekranlara getireyim. Yine Azeri izleyiciler bana kızacak ama e, bu fotoğraf hakikaten çirkin. Çünkü hani Putin kendisini öyle bir konumlandırmış, bu fotoğrafı uluslararası basına öyle bir verdirmiş ki ben buraların abisiyim, ben buraların ağasıyım. Bak karşıma da aldım. El pençe divan duruyorlar karşımda. Bunlarla konuşuyorum, e, bunlara nasihat ediyorum gibi böyle bir fotoğraf verdirmiş. Şey fotoğrafı kadar e, çirkin olduğunu düşünüyorum ben. Eski Amerikan Başkanı Barack Obama, Recep Tayyip Erdoğan'la işte ilişkiler bozulduktan bozulurken e, Erdoğan'la konuşmasını elinde bir telefon konuşmasını elinde bir beyzbol sopasıyla servis etmişti hatırlarsanız. O fotoğraf kadar aslında çirkin ve incitici olduğunu düşünüyorum. Ama peki Putin bunu ilk kez mi yapıyor? Hayır. Putin böyle bir lider. Şimdi biz kimi bazı işte büyük ekonomileri, batılı büyük ekonomileri emperyalistler olarak tanımlamaya alışkınız. İşte Amerika diyoruz, İngiltere diyoruz. Emperyalist politikalar güdüyor diyoruz. Fakat Çin ve Rus <laughs> emperyalizmini hep kaçırıyoruz. Bunun üzerine kimse konuşmuyor. Putin bunu ilk kez yapmıyor. Bir kere Putin bu tip böyle diğer devlet hükümet başkanlarını aşağılayıcı, küçük duruma düşürücü fotoğraflar, videolar vermeyi çok seviyor ve hep yapıyor. Maalesef bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da yapmıştı. Kısaca hatırlatıyorum.
О числе войн между Россией и Турцией. В этом зале любая иностранная делегация всегда ненадолго задерживается, ожидая сигнала, что российский президент готов к встрече. Для турецкой делегации время ожидания неожиданно подрастянулось. Эрдоган молчит и смотрит в одну точку, лишь изредка переводит взгляд в другую сторону. Министр иностранных дел Чавушоглу следит за временем и начинает рассматривать зал,
Özetle şöyle, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüşmek üzere Rusya'ya gitmişti. Ve Putin maalesef Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ve beraberindeki heyeti böyle bekletmişti. Maalesef diyorum çünkü çok çirkin. Nezakete de sığmaz. Bir kere şöyle nezakete sığmaz. Oluyordur muhtemelen bu tip şeyler liderler arasında. Yani bir gecikme oluyordur, birkaç dakika bekletiliyordur, bir şey oluyordur falan. Bakın burada çirkin olan şey şu. Öyle bir yere alıyor ki Putin Türk heyetini, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ve yanındakileri öyle bir yere alıyor ki e, kameralara çektirtiyor. Ve bu beklemeyi kameralara çektirterek dünyaya servis ediyor aslında. O da Türkiye heyeti bir anlamda tuzağa düşürülmüş durumda. Onun için çirkin diyorum. Çok çirkin ve çok ayıp bir şey. Hiçbir müttefikin başka bir müttefike yapmayacağı bir şey bu aslında. Hakikaten çok çirkin. Ama Putin bunu seviyor. Ve Putin bunu aslında sık sık yapıyor. Yani yapabildiği zaman yapıyor. Onun için bunu da <clears throat> her zaman Putin'le görüşen devlet hükümet başkanlarının maalesef belki aklında tutması lazım. Bunu da not düşmeden, bu fotoğraf üzerine bir şey söylemeden kapatmak olmazdı. Vallahi yarım saati doldurduk neredeyse hep beraber. Sizden gelen yorumlara da şöyle bir hemen e, göz atayım. Evet, mesele beklemek değil. Kesinlikle burada mesele beklemenin ötesinde e, Türk heyetinin beklediğinin bu şekilde kameralara gösterilmesi ve Türk heyetinin kameralara yem edilmesi, sonra da dünyaya servis edilmesi. Rus televizyonu aracılığıyla Rus televizyonunda bakın nasıl da beklettik diye haber yapılmış olması. Böyle bir durum söz konusu kesinlikle. Peki, teşekkür ediyorum izlediğiniz için ve yorumlarınız için. Dediğim gibi aslında her videonun sonunda sonra bıraktığınız e, yorumları okuyorum ve e, dikkate almaya çalışıyorum. Önerileriniz için, olumlu, olumsuz e, eleştirileriniz için de teşekkür ediyorum.